Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ersun. Evet arkadaşlar, bugün sizlere yeni aldığım mouse'umu tanıtacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim mouse'umu ilk başta. Yeni bir mouse arkadaşlar. Yeni bir başlangıç gibi bir şey olacak bu da. Arkadaşlar e, ilk mouse'umuzu böyle bir kutu açılımı gibi açalım. Ondan sonra tekniklerine geçeceğim. Hemen açalım şuradan. <laughs> Arkadaşlar açtım, dayanamadım geldiğinde. Merak ettim. Baktım. Arkadaşlar iki tane renk seçeneği vardı. Ben siyahtı. Siyah da vardı, beyaz vardı. Arkadaşlar ben beyaz olanı tercih ettim. Kablolu olanı tercih ettim. Çünkü arkadaşlar bilgisayar başında oynadığım için. Ben böyle daha rahat olacağı için öyle yaptım arkadaşlar. Heh, çıktı. Bu. Arkadaşlar yanında bir şey çıkmıyor. Ya da vermiyorlar. Bir tane şöyle poşetin içine koymuşlar. Ondan sonra şöyle bir kutusu. Sonra mouse'umuz. Şöyle yakışıklı seksi bir mouse'umuz. Of, bakın arkadaşlar şöyle yanar yanar. Böyle şekil mekil vermişler. Ta, güzel bir tasarım var arkadaşlar. Ele tam oturuyor. Ergonomik bir yapısı da var. Şurada altında bilgiler bilgileri vermişler. Şöyle bakın. Şurada da mousepad'in üstüne kayması için arkadaşlar şeyler var. Şu, şu isim tam bilmediğim şeyler. Bil, bakacağım arkadaşlar, yazacağım. Onun ne ismi olduğunu yazıyordur genelde şurada bir yerlerde. Yazacağım yani. Şimdi arkadaşlar e, biz ilk teknik şeylerine geçelim. Mouse'umuzu koyalım. Arkadaşlar teknik özelliklerinden size şöyle bahsedeyim. Bu da R G B teknoloji var. Yani yazılımda. Be-, yani beyin entegresi var arkadaşlar. Oradan güzel bir program var arkadaşlar. Onu da göstereceğim. Arkadaşlar bir, bu bir mouse'umuzun on milyon tıklama ömrü var arkadaşlar. Bir de arkadaşlar içindeki bir tane mekanik var. Ne mak-, bir tane, tuşların ne mekanik olduğunu arkadaşlar yazacağım şuraya. İşte, e, ondan sonra arkadaşlar nasıl desem size ne, ne diyebilirim başka? E, R G B özelliği var işte arkadaşlar. Başka ne olabilir? Ha, bin hertz arkadaşlar şeyimiz var. E, mouse'umuzun tetik hızı var. Yani bin hertz yapabiliyor. E, <laughs> anlayın işte ya. Özelliği bin hertz arkadaşlar. E, başka arkadaşlar o zaman biz şeyimize geçelim. Programa geçelim.
Evet arkadaşlar, bir tane şunun gibi şöyle bir dosya alacağız ve inecek. Buradan arkadaşlar indireceğiz. Ben indirdim. Devam edeceğiz oradan. İnecek kendisi. Arkadaşlar ben burada klasör çıkarmıştım. İstediğinizi yapabilirsiniz. O size kalmış. Arkadaşlar programımız bu. Programımıza girelim. Giriyoruz. Bir dakika. Kendi mouse'umu takmak zorundaymışız. Ben takmadım, özür dilerim. Girdim. Tamam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir şurada dolaşalım. Arkadaşlar mesela şu bizim sol kliğimizin ne işe yarayacağını soruyor. Mesela ben burada E'ye bastım. Yani o işe yarayacak. Sol tuşa basın E işe olacak. Ondan sonra arkadaşlar şu ortadaki. Hatta gösteriyorum arkadaşlar.
Şu, orta, şu ortadaki arkadaşlar şu. Şundan bahsediyor. Ondan sonra şu right click dediği de sağ klik. Şu. Bundan bahsediyor arkadaşlar. Şu elimde gösterdiğim. Bir de left click. O da şu. Ondan sonra arkadaşlar e, dördüncü olarak da sol tuşlar. İleri geri tuşları gibi. Onu da siz kendiniz yönlendirebiliyorsunuz. Şu ikisi arkadaşlar. Bir de altıncı. Altıncı D P I ayarı yükseltip bu yükseltiyor arkadaşlar D P I'yi. Bu da azaltıyor arkadaşlar. Böyle güzel bir özelliği var arkadaşlarım. Ee, ikinci olarak arkadaşlar şöyle bir özelliğimiz daha var. Arkadaşlar müzikle uyumlu. Mesela şunu mikrofondan ses vereceğiz. Yani biz şarkı açacağız. Onun temposuna göre arkadaşlar. Yani şuradan hemen gireyim. Buna girmeyeyim ya. Özür dilerim. Şuradan hemen Ersun Özdemir'e girelim. Buradan YouTube'a girelim. Arkadaşlar buradan herhangi bir tane mesela müziklere girelim. Buradan herhangi bir şey açalım. Şunu açalım. Arkadaşlar şimdi göstereceğim. Hemen gösteriyorum.
Hatta ışığı da kapatayım isterseniz. Şöyle bakın arkadaşlar.
Şöyle bakın arkadaşlar.
Müziğin temposuna göre arkadaşlar böyle şey yapıyor. Hareketleniyor arkadaşlar.
Hareketleri arkadaşlar.
Mesela şuradan bir daha göstereyim. Başka bir şey açalım. Şimdi burada Flickr'a girelim arkadaşlar. Bakın. Böyle çıldırıyor. Oyun modu gibi manyak bir şey bu da. Şöyle güzel bir şey. Arkadaşlar ben de beğendim bu açıkçası, güzel özelliğini. Şimdi arkadaşlar bir de Starlight'e girelim. O da güzel. Hemen şuradan bastım. Bu da böyle kendi kendine otomatik yürüyen bir şey. Şöyle hoppa. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Heh. Müziğe göre değişiyor tabi arkadaşlar.
Müziğe göre değişiyor arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar şuradan bizim makroya girelim.
Şimdi arkadaşlar bizim makroya girelim.
Şunu kapatabiliriz şimdi.
Bunu kapatabiliriz şimdi. Ee, arkadaşlar kapattım. Buradan makroya gidiyoruz. Arkadaşlar burada mesela makrolu bir şey açacaksınız. Okey okey. Makrosu özelliği de güçlü arkadaşlar. Ama ben öyle genellikle makro kullanmıyorum arkadaşlar. O yüzden bu, buraya geçiyorum. Performans diye bir şey. E, D P performans, özür dilerim. Şimdi D P yerine geldik arkadaşlar. Burada arkadaşlar mouse'umuzun şeyini ayarlıyoruz. Bakın arkadaşlar hassasiyet ayarlarını ayarlıyoruz. Mesela arkadaşlar ben şuradan D P I'yi yükselteyim. Bakın çıldıracak. Bir dakika. Heh, bakın.
Bak sapıttı arkadaşlar. Heh. Ben bunu nasıl yapacağım onu da bilmiyorum. O yüksek ayarları kullanmak çok zor. Bu da eksi bin iki yüz seksen D P I. Bu, bu da güzel olan orta. Ne alakaysa. Ha arkadaşlar beş yüz hertz mesela. beş yüz hertz artı. beş yüz hertz aldık. E, saniyede o kadar tetik gönderiyor arkadaşlar. Şuradan bizim double click yani kaç M S olsun diye onu ayarlıyoruz. Arkadaşlar ben şöyle orta hızla kullanmayı seviyorum şundan. Şimdi arkadaşlar R G B'ye gelelim. Benim en sevdiğim şey arkadaşlar. Bu R G B konusu. Şimdi bakın arkadaşlar gösteriyorum şuradan.
Şöyle. İlk başta bu halde. Burada amplitude, amplitude'de teker teker yapacağız. Arkadaşlar şimdi bu D P I'ye göre değişsin dedik biz. Buradan da onayladık. Okey. Arkadaşlar şimdi R G B bu böyle renk değiştirirken şu an mavide. Bir arttırdık. O D P I'nin şuradaki D P I'nin o renklerine göre arkadaşlar değişiyor. Gösteriyorum şimdi. Şimdi arkadaşlar bir kere daha yükseltelim. Yeşil. O bu. Bak böyle arkadaşlar ilerliyor. Şimdi arkadaşlar ben bunu indiriyorum. Şimdi arkadaşlar bu. Ben bunu kullanıyorum. İkinci olarak da arkadaşlar böyle bir efekt var. Bu da böyle yanıp yanıp sönen bir efekt. Buradan kendimizi seçebiliyoruz. Mesela ben sadece kırmızı istiyorum. Hop hop. Tamam beyler, ben sadece kırmızı aldım. Bakın. Kırmızı oldu. Gördüğünüz gibi. Hatta o yüzden şunları hemen bir kapatayım ben uğraşmadan. Tamam, gereksiz. Hepsi benim, kullanırım. Kullanmam. O bana kalmış. Yani nasıl istersem. Şimdi arkadaşlar ikinci, üçüncü olarak da direkt tüm ışıkları yakıyor bu. Böyle R G B yapıyor diye biliyorum ben. Ha, böyle teker teker yanıp yanıp sönüyor normal olarak. Şu. Şöyle. Yanıp yanıp sönüyor. Şimdi arkadaşlar mod değiştiriyoruz. Bir tane de şu efekte giriyoruz. Burada da güzel güzel şeyler var arkadaşlar. Onayladım. Bakın şimdi kendi kendine gelecek o. Heh, bu. Böyle renk değiştiriyor sürekli. Farklı renk oluyor. Mavi geri dönüyor. Böyle de güzel güzel efektler var. Ondan sonra mono'ya girelim. Bak arkadaşlar sese doğru, şeye doğru algılıyor. Sese göre konuşmayı unuttum. Ha, su efekti ya. Bu sese göre ayarlı değil. O ilk baştaki arkadaşlar. Benim en sevdiğime geçelim uzatmadan. Şu. Ben bunu en çok bunu seviyorum arkadaşlar. Dur. Şu neon. Neon çok güzel arkadaşlar. Böyle yanıp yanıp sönüyor arkadaşlar. Çok güzel bir şey. Şu da güzel. Star Trek. Şöyle. Ve tüm renkler karışımı gibi bir şey. Evet arkadaşlar. Şimdi ikinci olarak şeye geçelim. Ne onun ismi? Tuş seslerine geçeceğiz arkadaşlar. O yüzden bilgisayarımıza yayın, yayın konuşmayı unuttum arkadaşlar. Özür dilerim. Kapatıyoruz ve telefona
geçiyoruz.